Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizi 4 tane shorts videosu izleteceğim. Açalım. Yorum tuttu. 4 tane shorts videosu. Ya da buradaki 7 tane olsun.
Abi o nasıl bir asansör?
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Pavyon sör.
Ahmet! Bak düşme ha!
Aa.
Bir de kamera var mı diye kontrol ediyor. Direkt dansı yapan kurye gerçek değil. Abi paket nerede abi? Abi o nasıl? Kaç kere izledim bilmiyorum.
Kolay gelsin. Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne?
Kardeşim kur diyelim sana zahmet.
Yusuf, Palazda dansı gördün mü lan? Paylanço gibi aynı. Pavyon gibi dolanıyor.
Pavyonçodan pavyona ani geçiş.
Kamera çekiyor mu kardeş, ne öyle lan?
Işılmış.
Ne ya, kamera çekiyor mu oğlum?
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Oğlum bu kamera çekiyor ha. Kardeş çekiyor.
Harbiden çekiyormuş.
Abi aslında iyiymiş ha. Doğru valla. Vallahi diyormuş ha. Mükemmelmiş kalsın.
Kombinin 10 numara olmuş ya.
Aynen aynen.
İçerik mişerik harika. Kamera çekmiyor değil mi?
Şu anda açık.
Teknolojiniz batsın.
Arkadaşlar bu son video. Bu kadar izletebildim.
Teknoloji.
Dyson bak işine. Biraz hava israfı var. Abi hala hava üflüyor. Teknolojiniz batsın.
Videomuz bu kadar. Videomuz bu kadardı. Ne olur kanala abone